Esselamu Aleyküm. Kur'an-ı Kerim Kırık Meal çalışmamıza En'am suresinin 100. ayetiyle devam edeceğiz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealu yaptılar, kıldılar. Ceale fiili yapmak, kılmak, etmek, Türkçedeki yapmak, etmek gibi birçok manada kullanılıyor. Burada da öyle yaptılar, kıldılar, ettiler, yakıştırdılar. Lillahi Allah için şürekâe, şerik, ortak demek, şüreka onun çoğulu, ortaklar. Allah'a ortaklar kıldılar, yakıştırdılar, yaptılar. Kimi? El cinne, cinni. El cinni olduğu için cin tayfesi, yani bütün cinler cin cinsi oluyor. Cinleri haşa Allah-u Teala'ya ortaklar kıldılar, yaptılar. Ve halakahum, burası hal vavı ve cümlesi. Halakahum onları yarattı. O onları yaratan Allah-u Teala onları yarattığı halde, yaratmış iken, durum böyleyken onlar yani müşrikler o cinleri Allah-u Teala'ya ortak kıldılar, yaptılar. Ve haraku lehu. Haraka aslında delmek demek, haraka. Bu başka yerde de geçiyor. Şeyde Hz. Musa'nın beraber yolculuk yaptığı kendisine ilim verilmiş kul gemiyi deliyor işte. Bu aynı fiil. Ayrıca biz bunu Türkçeden de mesela harikulade diye bir şey kelime var. Bu harikulade adi olan yani sıradan olanı delen manasında, çok farklı olan manasında bir kelime. Buradan da hatırlayabiliriz delmek diye. Aynı zamanda uydurmak manası da var. İşte Arapçada böyle çok şey var. Belki de bu deldi, yani gerçeği deldiler. Oradan da türemiş olabilir. Bu benim tahminim. Lehu onun için uydurdular. Gerçeği delerek bir şeyler uydurdular. Ne uydurdular? Benin oğullar, İbnun oğul, çoğulu benun, benin veya ebna, bu hepsi şey oluyor. Aynı oğullar manasına geliyor. Bir tanesi benun merfu hali, benin mansup ve mecrur hali, ebna ise ne oluyor? Kırık çoğul hali oluyor. Benat, bu da kızlar. Bintun kız, benat onun çoğulu kızlar.
Evet, kızlar oluyor. İbnetun da aynı şekilde İbnun gibi oldu. İbnetun da aynı şekilde kız oğul demek, kız çocuk demek. Bir gayri ilmin, gayri olmadan ilmin, ilim olmadan, bilgi olmadan, bilgisizce, ilimsizce onlar ona yani Allah-u Teala'ya oğullar ve kızlar uydurdular. Sübhanehu, Sübhan bildiğimiz gibi çok yerde geçtiği gibi her türlü noksanlıklardan yüce olmak, her uzak olmak manasına geliyor. Sübhanehu <clears throat> kelime manası olarak onun her türlü noksanlıktan münezzeh oluşu, uzak oluşu manasına geliyor. Yani biz onu dile getiririz demek. <clears throat> Ve Teala, Teala da yüce oldu, yücedir. Ama an, den, ma o şey ki yasifun, bu vasafa yasifu vasfetmek, nitelemek. Onların nitelediğinden, onların vasfettiği şeylerden o yücedir. 101. ayet ile devam edeceğiz. 101. ayet. Bedi'us semavati vel ard. Bede'a böyle ayınla olduğu zaman manada bu bede ile başlayan bede ve var. Açığa vurmak. BDE hemze ile olan var. Başlamak. Bir de BDA ayın B ile olan var. O ise yoktan var etmek, benzersiz, örneksiz yaratmak manalarına geliyor. Bediye ise örneksiz yaratan, örneksiz yaratıcı, yoktan yaratıcı. Neyin? Kimin? Es-semavati göklerin vel ardı göklerin ve yerin emsalsiz, örneksiz, yoktan yaratıcısı. Bu isim tamlaması tabi. Onun için yaratıcısı diye söylüyoruz. Buradan hareketle yarattı denilebilir mi? Tabii ki yarattı denilebilir. Doğru, mana doğru. Ancak biz kalıpları da olduğu gibi izah ediyoruz ki şey olsun, anlaşılması kolay olsun. Biz kendi bilgimizle anlayacak seviyeye gelelim. Onun için böyle uzun uzun anlatmaya çalışıyoruz. Enna yekunu lehu veled. Enna nasıl? Nereden? Bu soru olarak değil. Yani Türkçe'de de bunu kullanırız. Hani nasıl böyle bir şey olacak ki? Böyle şey olmaz ki. Veya nereden o öyle bir şey yapmış olsun ki? Yapamaz ki veya yapılmaz ki gibi kullanırız. Arapçada da bu enna öyle. Yani enna yekunu lehu veled. Enna nasıl da yekunu olur lehu onun için veledun Onun bir çocuğu nasıl olur ki? Yani olamaz ki, olmayacak bir şey ki. Ve lem tekun lehu sahibetun. Burası yine hal yok. Lem tekun olmadı. Lehu onun için sahibe, sahibe eş, karı, karısı. Onun eşi olmadığı halde, onun eşi karısı olmadığı halde nasıl olur da onun çocuğu olur? Bu olamaz, olamayacak bir şey. Ve halaka külle şeyin. Yine bu ve halaka yarattı külle şeyin. O her şeyi o yarattı. Şöyle olabilir. Her şeyi o yarattı. Yaratılan her şey onun ve olan her şey onun yarattığı şeylerdir. Yani onun haricinde Allah-u Teala'nın varlığı dışında kainatta her ne varsa onun yarattığı şeylerdir. Haşa ondan bir parça, ondan bir kısım, haşa ondan doğmuş bir şey filan olamaz, değildir. Eğer kainatta bir varlık varsa, herhangi bir varlık varsa, Allah-u Teala'dan gayrı olarak herhangi bir varlık varsa, ne varlık varsa o yaratılmıştır ve Allah tarafından yaratılmıştır. Dolayısıyla oğlu, kızı doğurdu vesairesi vesairesi olamaz, yoktur. Ve huve bi külli şeyin alim ve o huve bi külli şeyin her şeyi alim hakkıyla bilendir. Zalikumullahu rabbukum. Zalikum, zalike şu, o bir topluluğa hitaben kullanıldığında da bu ifade zalikum işte bakın sizin için, sizin anlayacağınız şekilde, sizin anlamanız için olan şey Allah Teala Rabbukum sizin Rabbiniz, sizin Rabbiniz olan Allah işte böyledir, işte şöyledir, anlatıldığı gibidir. Onun haricinde değildir. La ilahe illahu, ondan gayrı ilah yok. Bu çok geçtiği için artık bunu tekrar tekrar tahlil etmiyoruz. Haliku külli şeyin. Yine bir üçlü isim tamlaması. Külli şeyin, her şeyin haliku yaratıcısıdır. Üçlü isim tamlaması her şeyin yaratıcısıdır. Fe'buduhu, o halde ona kulluk edin. Bu tabi ona ibadet edin şeklinde de söyleniyor. Doğru, o da yanlış değil. Ne farkı var? Yani biz Türkçe'de ibadet dediğimiz zaman biraz kısıtlı, dar anlıyoruz. Yani ibadet etmek denildiği zaman namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, daha ziyade bunları anlıyoruz. Bunun haricindeki vazifelerimizi, görevlerimizi başka türlü anlıyoruz. Yani ibadet kavramı içinde anlamıyoruz da başka türlü görevlerimiz olarak anlıyoruz. Aslında hepsi İbadet, kulluk aynı şey demek. Hepsi bunun içinde. Yani Allah Teala'nın bütün emirlerine riayet etmek, uymak, bütün yasaklarından kaçmak. Bunların hepsi kulluk kavramı, ibadet kavramı içinde giriyor. Yani ibadet Arapça kökün abededen geleni, kulluk ise Türkçe kul olmak oradan geliyor. Dolayısıyla ona kulluk edin, ona ibadet edin, onun bütün emirlerini yerine getirin, bütün yasaklarından kaçının. Ve huve ala külli şeyin vekil ve o ala külli şeyin her şeyin üzerine vekil, vekildir. Her şeyin yöneticisidir, her şeyi kontrol edendir, her şeyi görüp gözeten odur. La tudrikuhul ebsar. Bu dereke kökünden geliyor. Dereke kökünden geliyor. Bu dereke, edrake, edreke düzeltiyorum. Edreke yudriku yetişmek, idrak etmek, kavramak. Buna benzer bir de edrake var. O edra ise şeyi farklı, onun kökü farklı. Bu dereye kökünden, bu edrake ise edra fiilin dördüncü hali ke sen manasında. Bunlar farklı kelimeler. Birbirine çok yakın. Edreke olursa dereke kökünden yetişti, idrak etti, kavradı. Edrake şeklinde olursa o zaman dereye kökünden sana bildirdi manalarına geliyor. Burada dereke kökünden la tudrikuhu, onu idrak etmez, onu kavramaz, kavrayamaz. El ebsaru basar, çoğulu ebsar. Gözler onu kavrayamaz, gözler onu idrak edemez. İşte burada yine İslam alimlerinin veya İslam dünyasındaki Müslümanların çok tartıştığı konulardan biri Allah-u Teala görülebilir mi? Hayır, görülemez. Niye bu kadar kesin konuşuyoruz? Çünkü ayeti kerime var. Ayette diyor ki gözler onu idrak etmez, edemez, onu kavrayamaz, onu göremez. Ve huve yudrikul ebsar ve o edrek, yine edreke yudriku idrak eder, kavrar. El ebsar gözleri, o ise gözleri kavrar, görür. Ve huvel latiful habir ve o latif letafe kökünden, bunun iki manası var. Birincisi incelikleri bilen, yani her şeyin inceliğini bilen, inceliğine vakıf olan, aynı zamanda da lütuf sahibi, kullarına çok lütuflarda bulunan, el-habir her şeyden hakkıyla haberdar olan. O halde her şeyin inceliklerine vakıf olan, her şeyin inceliklerini bilen ve kullarına karşı lütuf sahibi olan odur ve her şeyden hakkıyla haberdar olan odur.
Kâde câekum, gerçekten de andolsun celalim hakkı için câekum size geldi. Besairu, besair basiretin çoğulu, bu görmekten geliyor, gene besaradan geliyor. Gözler, görüşler, deliller, basireti açan şeyler. Türkçe'de tabii bu basiret kelimesi var. Ne manada kullanılıyor? Kavrayan, tedbirli olan, <clears throat> bilen manasında işte basiretli tüccar şeyini bilerek, piyasayı bilerek, tedbirini alarak hareket eden manasında. Burada da işte basiret, gören, görmeye imkan sağlayan deliller, hususlar, basiret açıcı hususlar, basiretler size geldi. Nereden? Min rabbikum, Rabbinizden. Femen ebsara, kim görürse, bu besara fiili böyle dördüncü hali görmek şeklinde, sülasi mücerret gibi. Normal olarak dördüncü bab bir şeyi yaptırmak şeklinde oluyor. Mesela haraca çıkmak, ahraca çıkarmak şeklinde. Ama bu ebsara öyle değil. Ebsara bayağı görmek demek. Yani sülasi mücerret manada. Kim görürse feli nefsihi, o onun kendisi, kendi özü, kendi canı, kendi nefsi içindir. Ve men amiye, amiye ise işte Türkçe'de yine kullanıyor. Ama ifadesi var. Bu doğrudan doğruya Arapça ama kör demek zaten. Amiye ise kör olmak, körleşmek, ona kör kesilmek. Tabii bu haliyle kendini yani kör kesilmek, onu görmezden gelmek manasına. Yoksa gözleri kapandı bir hastalıktan falan öyle değil. Kim onları görmezse, yani o basiretleri kim görürse o kendi nefsi, kendi canı, kendi özü içindir. Kim kör olursa, yani onlara kör kesilirse, görmezden gelirse fe aleyha, o da onun yine nefsinin, canının, kendinin aleyhinedir. Ve ma ene aleykum bihafiz, ve ma değil ene, ben değilim, aleykum sizin üzerinize bir hafiz, hafiz hafazadan geliyor, korumak. Hafiz koruyan, koruyucu, bekçi, vekil bu manalarda oluyor. Ben sizin üzerinize bir koruyucu, bir muhafız, bir bekçi değilim. Dolayısıyla herkes kendisi yapacak. Kendisine yaparsa kendine, başkasına değil, böyle.
Ve kezalike nusarriful ayati, ve kezalike işte böyle, işte şöyle, nusarrifu sarrafa yusarrifu, sarf etmek, açıklamak, sarafa işte dönüp gitmekti. Sarrafa olduğu zaman açıklamak, detaylı olarak izah etmek. El ayati, ayetleri işte böyle biz açıklıyoruz. Ve liyekulu, ve demeleri için deraste. Deraste sen ders gördün. Türkçedeki ders kelimesi işte burada. Sen ders görsün, ders gördün demiş desinler için, öyle desinler diye. Yani bu iki türlü mana verilmiş. Bir tanesinde yani sen bunu kendiliğinden uyduruyorsun. Ders almışsın, öğrenmişsin. Sana onu Allah-u Teala bir şekilde işte Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla öğretmiş. Sen bu öğrendiklerini bize anlatıyorsun diye böyle bir olumlu şekilde ifade şeyi var. <clears throat> Manası var. Diğer bir şey yine Arapçanın böyle inceliklerinden olmak üzere, yani öyle derler diye, yani sen ders almışsın derler diye böyle şey yapıyoruz. Öyle demesinler şeklinde bir anlayış var. Ben birinci mananın daha isabetli olduğu kanaatindeyim. Ve li nübeyinnehu, bu beyyene yübeyyinu beyan etmek, açıklamak ve bizim açıklamamız için, beyan etmemiz için onu ne şekilde kime? Li kavmin ya'lemun. Li kavmin, li için kavm, kavim topluluk, ya'lemun biliyor, bilen bir kavim için onu açıklamamız için işte bu şekilde ayetleri açıklıyoruz şeklinde. Sadakallahül azim.